Dur dur dur. Şişt. Καλημέρα.
Καλημέρα. Ο κροκόδιλος θέλει να σου μιλήσει. Πάρ' τον γρήγορα.
Ne diyor, götürecek mi bizi?
Babamın avukatıyla konuşmam gerekiyormuş.
Look, we have to escape from here. They're looking for us, you know. They have our photographs at the border. Please help us.
Alo benim.
Nasılsın?
Ya benim boş ver nasıl olduğumu. Babam nasıl, iyi mi?
Baban çok kızgın sana. Hemen dönmeni istiyor.
Ya dönemem, başım dertte biliyorsun.
Döneceksin. Çünkü baban emir verdi.
Bana para lazım.
Bak kızım beni dinle. Babanın mesajını söylüyorum sana. Bu pazar görüş var. Baban mutlaka seni karşısında görmek istiyor.
Ama imkansız.
Ayçe. Baban seni mutlaka bu pazar karşısında görmek istiyor. Ben her şeyi ayarladım. Polislere seferdeydim, turistleri gezdiriyordum. Hakkımda söylenen şeyleri bilmiyordum filan dersin. Yırtarsın bir şekilde. Senin hakkında bir suçlama yok çünkü. İspat edemezler yani. Ama baban seni bu pazar karşısında görmezse çok kötü olacak. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Ne kadar inatçı olduğunu biliyorsun. Eğer gelmezsen her şeyi anlatacağım. Kızımı ben ihbar edeceğim diyor. Yapar biliyorsun. Söz dinle, hemen gel. Yanındakine de bir şey çaktırma sakın. Yarın burada olacağın şekilde ayarlandı her şey.
Bilemiyorum nasıl olacak.
Yarın sabah burada olacaksın. Ben seni karşılayacağım.
Ne oluyor?
Sana söylüyorum, duydun mu beni?
Tamam, duydum.
Seni bekleyeceğim. O herife de hiçbir şey belli etme.
Tamam, babama selam söyle.
Ne oldu, bir problem mi var?
Babam merak etmiş. Parası pulu var mı diyor.
Dur verme, dur ben de annemle konuşayım.
Olmaz.
Sen Türkçe biliyor musun?
Το πήρες το μήνυμα, εντάξει.
Εντάξει.
Αύριο το πρωί θα έρθω τα ξημερώματα. Την κατάλληλη στιγμή θα σε περάσω απέναντι.
Ya ne oluyor ya?
Yok bir şey.
Ne ayak bu herif, ne diyor sana?
Ya hemen sizi götüremem, çok riskli diyor. E'si bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Hayırdır? Pek rahat gördüm seni. Geldiğinden beri mışıl mışıl uyuyorsun.
Ay eyvallah. Vallahi dayı günlerdir nerede uyuduğumu görseydin hak verirdin bana. Acıkmıştım ha, iyi oldu. Zeytini bile özlemişim ya. Hırsız lan bunlar, hırsız. Günaydın.
Günaydın.
Ben hazırım.
2 dakika.
Ha, ellik cüzdanını almayı unutma.
Onu Meryem abla aldı dün Kadir abiye göstermek için. Şimdi inerken alacağım.
Nesini gösterecekmiş ki?
Değiştirilebilir mi diye sormak için herhalde.
İyi tamam, ben aşağıdayım.
Tamam, iniyorum hemen.
Murat nerede?
Aşağı indi o.
Kerimler indi mi?
Yok, Fatmagül hazırlanıyor hala.
Hazırım hazırım. Günaydın abicim. Hadi çıkalım, çok işimiz var bugün.
Ne yapacaksınız bütün gün?
İşte Gül mutfağına gideceğiz, orada çalışacağız.
Ben sana sormuyorum ki Rahmi, Fatmagül'e soruyorum.
Ha biz şimdi elektriği, suyu, doğalgazı falan üstümüze aldırmaya gideceğiz. Oradan da evlendirme dairesine uğrayacağız. Bakalım cüzdanı değiştirebilir miyiz onu soracağız.
Sonra da Gül mutfağına mı?
Yok, oradan da eve geçeceğiz. Eşyaların bir kısmı gelecek.
Yatak matak.
Yatak bakmadık daha.
Bakacaksınız ama değil mi? Herhalde Kerim'le senin yatağını götürecek haliniz yok. Alırsınız bir çift kişilik yatak artık.
Herhalde Mukaddes çift kişilik yatak alacaklar. Sen de ne utandırıyorsun kızı? Aa, ne kadar ayıp.
Aa, ne varmış utanacak? Ayıp falan.
Ben aşağıda bekliyorum.
Aa, Mukaddes, sen de hem suçlu hem güçlü. Ne çabuk unuttun. Bir de bana diyorsun hep sen unutuyorsun diye. Sen de unutuyorsun işte.
Rahmi, dünden beri fazla sesin çıkıyor senin artık. Susuyorum susuyorum da.
Tamam işte sus sus. Uzatma, büyütme, sus.
Kadir ah. Yani aşk olsun ya. Olacak şey mi bu?
Ne oldu?
Ah. Ay yani bu çocuklar nasıl değiştirecekler bunu Allah aşkına şimdi?
Aa!
Kadir kovaya düşürmüş, su kovasına. Yani olacak şey değil. Ne yapacaksınız artık? Mecburen yenisini çıkaracaksınız.
Ama abla...
Baksana hayatım, hepsi, bütün yazılar birbirine karışmış. Yaparlar değil mi yani sonuçta değiştirirler herhalde.
Peki şey yapsak, kurutsak, ütülesek falan?
Ne oldu, ne dedim ki ben şimdi?
Değiştirirsiniz artık. Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım, değiştireceğiz artık.
Yani bir kanun adamının karşısında ne suçlar işleniyor ya. Şu hale bak.
Ama ya bizim çok kötü bir niyetimiz yok.
Ben yapsam kötü niyet olurdu ama.
Ha Fatmagül, bak bir de bunları istiyorlar canım.
Kerim bak şunları da almamız lazım değiştirmek için.
Ver bakayım mı? Tamam, hallederiz.
Bugün bir yarım saatinizi bana ayırmanızı istiyorum. Ben dükkan sahibiyle konuşacağım. Sonra siz de gelin bir görün.
Tamam abi, haberleşiriz.
Hadi çıkalım o zaman, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Baba biz de çıkalım, okula geç kalacağım.
Tamam oğlum tamam, bir dur dur.
Tamam, ilk seni bırakırız o zaman.
Aman aman tut elini. Belki kaçar. Hadi siz de gidin de ben de işime gücüme bakayım. Hayır, haftaya misafirlerimiz var, hala yerlerini ayarlayamadık.
Gerek yok. Zahmet etmeyin. Ben Kadir Bey'e söyledim.
Hay olur mu? Yerleriniz hazır. Siz eşinizle kalırsınız odanızda, Fatmagül de görümcesiyle.
Hem ne güzel bak, bir daha otele gitmenize gerek kalmaz.
Gerçekten gerek yok. Ben zaten otelde yerimizi ayırttım bile.
Siz bilirsiniz.
Bir gün daha geçti. Bugün de sayarsak tam 17 gün kaldı. Hadi bugün de böyle koşturmayla falan geçer. Geriye kaldı 16 gün.
Öyle söyleyip beni iyice heyecanlandırıyorsun.
Ne yapayım, benim de içim içime sığmıyor.
Benim de.
Ne yapalım, önce nereye gidelim?
İstersen önce fotoğraf işini halledelim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.